Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk sizleri. Sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pasta üfürme paylaşımını izlediniz umarım arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin doğum gününden kareler, yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımları Dizi Haber kanalımda sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En son, en güzel ve en özel kareleri Dizi Haber kanalımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.